Herkese merhaba, ben Dokuz Eylül Üniversitesi Nefroloji Bilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Yelda Deligöz Bildacı. Bugün size tuzun sağlığımız üzerine olan etkilerinden bahsedeceğim. E, sunum planımda öncelikle tuz nedir, tuz çeşitleri nelerdir, tuzun tarihçesinden bahsetmeye çalışacağım. Tuzun kullanım alanları, sağlığımız üzerine etkileri ve Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen tuz tüketim eylem planından bahsedeceğim. Tuzun genel olarak tanımına baktığımızda kimyada bir asitle bir bazın tepkimeye girmesi neticesinde meydana gelen madde olarak tanımlandığını görüyoruz. Bugün konumuz olan tuz ise sodyum ve klorürün tepkimeye girmesiyle ortaya çıkan sodyum klorür tuzudur, yani sofra tuzu. Farklı tuz türleri mevcut. Sofra tuzu, deniz tuzu, Himalaya tuzu, kaya tuzu veya koşer tuzu gibi. Sofra tuzu deniz suyunun saflaştırılması ile elde ediliyor. Buharlaştırılması ardından da saflaştırılma işlemine tabi tutulması ile elde ediliyor. Sodyum içeriği diğer tuzlara göre bir miktar daha yüksek. Ama unutmamalıyız ki diğer tuzlar saflaştırılmadığı için de ağır mineraller, metaller içermesi açısından tehlike içermekteler. Ülkemizde tuz yeraltı kaynak tuzları, deniz, göl ve kaya tuzu kaynaklarından elde edilmektedir. Türk Gıda Kodeksi tuz tebliğine göre işlenmiş tuz, ana maddesi sodyum klorür olan ve insan tüketimine uygun nitelikte üretilen deniz, göl ve kaya tuzlarıdır. İşlenmiş tuz rafine edilmeden veya yıkanmadan piyasaya sunulmamaktadır. Tarihçesine baktığımızda tuz tarihte çok kıymetli bir mineral olduğunu görüyoruz. Hatta beyaz altın olarak tanımlandığını biliyoruz. İlk kalıntılar milattan önce altı bin yılında Çin'de ilk kez yiyecekleri koruma amacıyla kullanıldığını öğreniyoruz kalıntılardan. Milattan önce iki bin yılında Mısır'da mumyalama amacıyla kullanıldığını, Roma İmparatorluğu döneminde tuz yollarının inşa edildiğini ve tuz ticareti yaptıklarını öğreniyoruz. Orta Çağ'da yiyeceklerin bozulmaması için önemli ve de değerli bir maddeydi. Hatta savaşı kazanan askerlere hediye olarak tuz verildiğini biliyoruz. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda sanayi devrimiyle tuz tüketimi ve dağıtımı büyük ölçüde arttı. Kimya sanayisinde gıda işleme ve korumada geniş kullanım alanı buldu. yirminci yüzyıl itibariyle de gıda koruma, lezzet arttırma ve sanayide kullanılmakta. Günümüzde yenilebilir sofra tuzu biçiminde yaygın olarak bir çeşni ve gıda koruyucusu olarak kullanılıyor. Pastırma, balık veya lahana gibi bazı yiyecekleri korumak için, yine pastırma, jambon ve diğer işlenmiş et ürünlerine renk gelişimini desteklemek için, sosislerde et, yağ ve nemden oluşan bir bağlayıcı jel oluşturmak için kullanılıyor. Tuz ayrıca lezzet arttırıcı ve yumuşatıcı olarak da görev görüyor. Gördüğümüz tüm gıdalarda, özellikle fabrikasyonla üretilen tüm gıdalarda tuz fermentasyonu azaltıcı, koruyucu veya lezzet artırıcı olarak kullanılıyor.
Vücutta peki sodyum klorür faydalı bir e, tuz mudur? Evet, faydalı bir tuzdur. Sodyum hücre dışının ana katyonu olarak tanımlanır. Vücutta sıvı, asit baz dengesinde, kan basıncının düzenlenmesinde, sinir kas sistemi uyarılarının iletilmesinde önemli rol oynar. Peki bizler tuzu nerelerden alıyoruz vücudumuza? yüzde dördü zaten gıdaların içerisinde hali hazırda bulunan tuz. yüzde on üçü pişirme veya yeme sırasında tuz eklemeyle alıyoruz. yüzde on beşi restoran ve kafe gibi yerlerde tükettiğimiz gıdalardan alıyoruz. yüzde altmış beşini de hazır işlenmiş gıdalardan almaktayız. Genel olarak tuz miktarlarına baktığımızda bir çay kaşığı tuzun altı gram kadar sodyum klorür içerdiğini, bir tatlı kaşığı tuzun on iki gram kadar sodyum klorür içerdiğini, bir yemek kaşığı tuzun da on sekiz ila on dokuz gram kadar sodyum klorür yani tuz içerdiğini bilmekteyiz. Dünya geneline baktığımızda ne kadar tuz tüketiliyor diye toplumlara, Amerika Birleşik Devletleri'nde günlük tuz tüketiminin on bir gram bölü gün olduğunu biliyoruz. Yine Avrupa'da dokuz ila on iki gram gün tuz tüketimi mevcut ortalama. Türkiye'de iki bin sekiz yılında yapılan bir çalışmada on sekiz gram gün olduğu tespit edildi günlük tuz tüketiminin. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği tuz tüketim oranı ise bunun çok çok altında beş gram bölü gün Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği günlük tuz tüketim miktarı. Peki neden Dünya Sağlık Örgütü bu kadar az tuz tüketmemizi istiyor? Çünkü sağlık üzerine olan etkileri yıllar içerisinde çok belirgin hale geldi. İlk bildiğimiz milattan önce bin beş yüzlü yıllarda tuz tüketiminin nabız basıncı ve damar sertliğini arttırdığı iddia edilmiş. bin dokuz yüzlü yıllarla beraber tıp alanındaki gelişmelerle beraber de tuzun etkileri hem kalp damar sağlığı üzerine hem böbrek hastalıkları üzerine hem kan basıncı üzerine etkileri aşikar hale geldi. Yüksek kan basıncı yani hipertansiyon kalp damar hastalıklarının ve son dönem böbrek yetmezliğinin en önemli risk faktörleri arasındadır. Yüksek sodyum tüketimi, yüksek kan basıncı ve bununla beraber artmış kalp ve böbrek hastalıkları ve inme riskini oluşturur. Bununla beraber sadece kalp damar sağlığı üzerine değil tuzun olumsuz etkileri, fazla miktarda tuz alımı, idrarda fazla miktarda sodyum atımı ile beraber kalsiyumun da fazla miktarda idrara çıkmasına sebep oluyor. Buna bağlı olarak da kemiklerde erime dediğimiz osteoporoz, patolojik kırıklar, yine idrarda kalsiyumun fazla miktarda olmasına bağlı böbrek taşları sıklığının arttığını biz fazla tuz tüketen insanlarda biliyoruz. Yine fazla tuz tüketen toplumlarda mide kanserinin daha fazla görüldüğü, bununla beraber idrarda protein atılımını ve albümin atılımını arttırdığını biliyoruz. Tuzla hipertansiyon arasında doza bağımlı bir ilişki mevcut. Primer hipertansiyon günlük tuz alımı beş nokta yetmiş beş gram bölü günün üzerinde olan toplumlarda daha fazla görülmekte ve primer hipertansiyonun da sonuç olarak uç organ hasarı ortaya çıktığında bunun ciddi bir halk sağlığı sorunu haline geldiğini görmek mümkün.
Yine yapılan çalışmalarda idrar tuz atılımı yüksek bireylerin proteinürleri yüksek olarak bulunmuş. Ratlarda yapılan çalışmalarda çok yüksek tuzla beslenen annelerin yavrularında glomerül sayısının azaldığı tespit edilmiştir. Günlük tuz tüketimi az önce de bahsettik. Türk Hipertansiyon ve Böbrek Hastalıkları Derneği tarafından iki bin sekiz yılında ilk çalışma yapıldı. Burada günlük tuz tüketimi Türk toplumunda on sekiz gram gün olarak bulundu. Bununla beraber de iki bin on bir yılından beri Türkiye aşırı tuz tüketiminin azaltılması eylem planı uygulanmaktadır. Peki neler yapıldı? Ekmekteki tuz oranı yüzde yirmi beş oranında azaltıldı. Pastırmadaki tuz oranı yüz gram kuru malzemede sekiz buçuk gramdan yedi grama düşürüldü. Kırmızı biberdeki tuz oranı yüzde yirmi iki azaltıldı. Domates salçasındaki tuz miktarı yüzde altmış dört azaltıldı. Zeytindeki tuz oranı yüzde elli azaltıldı. Peynirdeki tuz oranı da Türk Gıda Kodeksi uyarınca yüzde otuz beş ila altmış bir oranında azaltıldı. Ve reformülasyon yapalım dendi bu sanayi ürünlerine. Ekmek, peynir, zeytin, baharatlar, hazır çorbalar, et, tuzlu soslu kuru yemişler, hazır turşular, cipsler, bisküviler, kekler, krakerler, süt ürünleri, yağlar ve margarinler, makarnalar ve erişteler, hazır öğünler dediğimiz, fast food dediğimiz öğünler, kahvaltılık gevrekler, balık ürünleri, soslar, çeşniler ve kümes ürünleri. Bunların hepsinin içerdiği sodyum klorür miktarları mümkün mertebe azaltılmaya çalışıldı. Bununla beraber de örneğin bir fast food restoranında gıdaya tuz atmak yerine yanına poşet halinde tuz verilmesi gibi planlamalar yapıldı sodyum tüketiminin azaltılması için. Ancak bunlar tabii sanayinin ürettiği malzemeler için geçerli. Evde yapılan salçaların, turşuların, salamura yaprakların tuz, kontrolsüz miktarda tuz içerdiğini unutmamalıyız. Ardından Salturk iki çalışması geldi iki bin on iki yılında. Burada da günlük tuz miktarının on beş gram güne geriletilebildiği görüldü. Ancak takdir edersiniz ki hedefin hala çok üstündeydik. iki bin on yedi yılında da yine yapılan bir çalışmada günlük tuz miktarı on nokta iki gram olarak bulundu. Ve ardından da zaten iki bin on altı iki bin yirmi bir eylem planlarının uygulanmaya devam ediliyor Türkiye'de. Peki neden bu kadar önemli? Neye sebep oluyor tuz tüketiminin azaltılması? Kan basıncının düşürülmesi ve dolayısıyla inme, kalp hastalıkları ve böbrek hastalıkları riskinin azaltılmasında en etkili yöntemlerden biri. Günde beş gramdan daha az tuz alımı ile inme riskini yüzde yirmi üç, kalp damar hastalıkları riskini de yüzde on yedi azaltmaktayız. Diyetteki tuz miktarının bir gram azaltılması felçleri yüzde beş, kalp krizlerini yüzde üç, günde dokuz gram azaltılması ise felçleri yüzde otuz dört, kalp krizlerini de yüzde yirmi dört azaltmaktadır.
Peki neler yapılıyor ekstra? Türk Pediatri Derneği tarafından yaşamın ilk bir yılında ek gıdaya geçildikten sonra tuz alımı önerilmemektedir. Gıdalarına tuz atılmaması önerilmektedir bebeklerin. Bunun yanı sıra da tuzun alternatifleri, yani bunlar neler? Potasyum klorür veya deniz yosunu tuzu gibi alternatifler olabilir. Ancak bunlar kronik böbrek hastalığı gibi kronik hastalığı olan bireylerde fazla potasyum alımına neden olacağı için çok güvenli bir yol değil. Yine besinlere baharat katılabilir deniyor. Fesleğen, kekik, rezene gibi tatlandırıcılarla tuzlu olan ihtiyacı nispeten azaltılabilir deniyor. Ya da kaya tuzu veya deniz tuzu gibi e, sodyum oranı düşük tuzlar kullanılabilir deniyor ki burada da az önce bahsettiğim bu tuzlar ağır metaller içerdiği için aslında uzun dönem etkilerinde iç organ hasarlarına sebep olabilmektedir. Dolayısıyla hiçbiri çok güvenli bir yol olarak görünmemekte. Peki başka neler yapmalıyız? Biz hazır gıdalardan mümkün olduğu kadar uzak kalmalıyız. İşlenmiş et, et ürünlerinden, kuru yemişlerden, e, yine cipslerden, tatlı tatsız bisküvilerden, bunlardan mutlaka uzak kalıyor olmamız gerekiyor. Yemeğe attığımız tuz miktarını kontrollü atmalıyız. O yemek kaç kişiye pişiriliyor ve ne kadar tuz atılıyor? Bunu bu konuda bilinçlenmeliyiz ve buna göre tuz atmalıyız yemeğe. Ve bir diğeri de, evet hazır gıdalar tüketmemeliyiz ama hepimiz gün içinde tüketmek zorunda kalıyoruz. Tüketmemiz gerektiğinde de mutlaka etiket okuma alışkanlığı edinmeliyiz. Çünkü tüm gıdaların üzerinde sodyum içerikleri yazıyor ve biz mümkün mertebe sodyum içeriği en az olan gıdayı tüketiyor ve seçiyor olmak durumundayız. Özetleyecek olursam tuzla ilgili olarak antik çağlardan beri kıymetli bir mineral tuz. Ancak giderek artan miktarlarda kullanımı insan sağlığını olumsuz etkilemektedir. Salt Türk çalışmasına göre on sekiz gram bölü gün olan tuz tüketiminin kronik hastalığı olanlarda en az üçte birine kadar azaltılması gerektiği, kronik hastalığı olmayanlarda ise yarı yarıya azaltılması gerektiği bilinmekte. Tuzun azaltılması için hazır gıda sektöründe yapılan uygulamaların devamlılığı ve bunların kontrolü önemlidir. Ancak evde yapılan salçaların, turşuların kontrolsüz miktarda tuz içerdiği unutulmamalıdır. Ve bu gizli tuz kaynakları da mümkün olduğu kadar bizler tarafından kontrol ediliyor olmalıdır. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.